Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Bugünkü seferimiz İzmir-Bodrum arası olacak. Geç bunları. Geç. Seferlere geliyoruz. Seferlerimizi seçiyoruz arkadaşlar. Bu reklamı geçiyoruz hemen. İzmir-Bodrum. Bilet fiyatı güzel. İkramlarda klasik. Hava durumunu güzel, açık hava olsun. Daha keyifli olacağını düşünüyorum. Hemen başlıyorum. elli dört bilet satmışım arkadaşlar. Evet, seferimize başlayabiliriz. Bugün arkadaşlar turist taşıyacağız. Türkiye turizmine katkı sağlayacağız. Evet, hemen çıkıyoruz. Varan Turizm'in skinini yaptım arkadaşlar. Hayda, şey, bariyere çarptık. Ama olsun, sağlık olsun, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar bir özellik gelmiş oto oyuna. Ee, yolculara cevap verme özelliği eklenmiş. Bakalım ben cevap verdiğimde nasıl tepki verecekler. Çok merak ediyorum doğrusu. Yani bayağı maceralı bir yolculuk bizi bekliyor. Çekil ya, müsaade et. Kanı hızında gidilmez otogarda. Olmadı yalnız. O şurada bir Coca-Cola'nın şeyini görmüşsünüzdür. Hemen yolcularımızı bindiriyoruz otobüslere ve Bodrum'a doğru gidiyoruz. Bugün turizm sezonun turizm sektörüne katkı sağlayacağız arkadaşlar. Türk turizmi bizden sorulur. Hemen rotamızı oluşturuyoruz. Kapılarımızı, bagajımızı kapatıp seferimize başlıyoruz. Yalnız arka kapı kapanmadı galiba. Ay, kapandı. iki yüz dört kilometremiz var arkadaşlar. İçeriden devam edelim. Yalnız D'yi aldık. Hemen çıkıyoruz. Mazot durumumuz iyi arkadaşlar. Mazota ihtiyacımız yok. Bakalım yolculara cevap verdiğimizde... Aa, bu arada sesini açalım değil mi? Ama sesini açmayı unutuyorum ben sürekli. Şimdi tabii buradan dönüş bir efsane olacak.
Evet, hava çok sıcak, klimayı açacak mısın? Mesela çok mazot yakıyor diye cevap verdiğinizde memnuniyeti düşürüyor bu. Gördüğünüz gibi yüzde yetmişe düştü memnuniyet. Yalnız bu yolcular da ne kadar yüzsüz ya. Sürekli bir şeyler istiyorlar yani. Allah gözlerini doyursun, ne diyeyim. Evet açıl. Hadi abicim hadi, zaman kaybediyoruz hadi. Evet, gördüğünüz gibi memnuniyet düştü. Olumsuz cevap verdiğimiz için. Ama orada da hemen cevap vermeniz gerekiyor. Mesela hemen efendim diyorsunuz. Memnuniyeti yüzde seksene çıkardı.
Düz devam edin.
E zaten başka yol mu var ya? İyi ki söyledin ablacım. İyi ki söyledin. Mesela bir ikram verir miyiz? Vereceğiz de. Önce tabii birazcık gidelim. Çünkü hemen ikram verirsek sıkıntı olur. Yalnız galiba sola döneceğiz. Evet. yüzde altmışa mı düştü? Olumlu cevap vermeme rağmen yüzde altmışa düştü memnuniyet. Neyse arttırırız ya, sıkıntı yok. Olmadı. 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 Yolculara laf yetiştireyim derken kaza yaptım. Olacak şey değil yani. Olacak şey değil. Neyse, nazar boncuğu olsun diyelim. Olur böyle şeyler. Seferimiz devam ediyor arkadaşlar. Evet, olumlu cevap verdik. yüzde yetmiş ikiye çıktı memnuniyet. Gördüğünüz gibi. Sol üst köşede memnuniyet durumu var. Acıkma durumu da var. Şimdi birazdan bir ikram vereceğim. Neşeli keyifleri yerine gelecek. Şimdi hızlanabiliriz çünkü altını vurmamak için yavaş gittim.
İkram verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
yüzde kırk beşe düştü memnuniyet. Hayda. Ne oluyor abi ya? Tabi burada şey yapacağız. Siz de tahmin ediyorsunuzdur ki emniyet şeridine gireceğiz arkadaşlar. Kaza yaptık. Yalnız ikram vermemize rağmen yüzde kırka düştü memnuniyet ya. Bir dolumlu cevap veriyoruz. Buna rağmen beğenmiyorlar. yüzde ona mı düştü? Yok artık. Ya siz ne biçim insanlarsınız ya? İğrenç pislikler. Allah sizi kahretsin. Vermiyorum mola falan da. Bunlar çünkü beni delirtti. Yüzsüz pislikler. Memnuniyet yüzde ona düştü ya.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun. Sağdan çıkın.
Olumlu cevap verdik, yükselmedi memnuniyet. Bu şaka mı ya? Tıkacı yok. Yalnız vallahi ben yani bu özelliği hiç <laughs> sevmedim. Onu söyleyeyim size. Resmen yani insanı deli etmek için koymuşlar yani bunu.
Olumlu cevap veriyoruz, yine tatmin olmuyorlar ya. Yani siz şaka mısınız abicim ya? Neyse bir ikram verelim mesela.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Yok.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Şimdi ikram hakkımızı da kullandık. Ama buna rağmen memnuniyeti yükseltemedik arkadaşlar. yüzde otuza çıktı. Hadi lan. Oğlum hadi. Niye bunlar gitmiyor ya? Kaza yaptık galiba. Korna çaldığına göre. Şuradan geçmeye çalışmayacağız. Çalışalım diyeceğim de. Bunlar niye burada bekliyor? Müsaade et hadi. Müsaade et. Orada niye beklediğini anlamadım ben yalnız. Neyse memnuniyeti bir anda yüzde elliye çıkardık. yüzde ondan yüzde elliye çıktı. Bu da bir başarıdır bana göre arkadaşlar.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet, Bodrum Otogarı'na geldik arkadaşlar. Yalnız Bodrum Otogarı'nın galiba bu eski otogarı, çünkü yeni yenilendi. Yeni yerine taşındı daha doğrusu. O yüzden bu eski otogarı. Bunun da bir güncellenmesi gerekiyor. Olmadı galiba. Tekrar deneyeceğiz. Evet arkadaşlar. Bu kısmı atlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.